Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar dün akşam bir tane kuş yakaladım. Kırmızı kanat posta. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu kuşu kırpılı bir şekilde yakaladım ben. Şöyle bakabilirsiniz. Yani kanadında bir iki tel falan vardı. Öyle uçabiliyordu. Akşamüstü işte kuşları kapatmaya yakın yakaladım. Tabii ben bu kuşu 3-4 gün önce de gezerken gördüm. Geldi buraya indi. Ben de kendisini yakaladım. Bak bir tane daha kırmızı kapaklı gidiyor. Gel, bir tane öldü, gel sen de gel. Bak geliyor. Aha. Gitti. Neyse arkadaşlar, kuşun var olan kanatlarını kırptım. Sonra baktım bayağı bir çökmüş. Hani böyle gezdiği için. Aç susuz. Önce arkadaşlar su içirmeye çalıştım, içmedi. Yem yedirmeye çalıştım, yemedi. Sonra sağda solda köşede bulduğu suyu tek başına kendi kendine içti arkadaşlar. Ben kendi elimle aldım, yem yedirmeye başladım. Böyle bir avuç kadar da yem yedirdim kendisine. Bugün çıktım baktım kuş açlıktan ölmüş arkadaşlar. Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Ama gezdiği için yem yemedi, yem yemediği için de yaşayamadı. Başka açıklaması yok. Çünkü tuttuğum zaman bayağı bir bitkin haldeydi. O hastalığı falan yoktu böyle. Tertemiz bir kuştu. Sadece dediğim gibi bitkin kalmıştı. Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Facebook'ta bir grupta paylaştık. Sahibi çıktı. Sahibine gelip alabilirsin dedik. Sahibi de istemedi. Yapacak bir şey yok. Bakın bu ikisi yeni, hatta bu üç yeni. Sürekli diğer kümese geçiyorlar. Amaçlarını anlamıyorum. Ben de artık geçirmekten bıktım, bıraktım onları da buraya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu şekilde oldu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.